Devam etsin istiyorum. Aynen bu şekilde.
Nem kontrol cihazı, zamanlayıcı, açma kapama düğmesi ve basınç göstergesi. Şu anda nem %57'de. Bizim istediğimiz değerin üstünde olduğu için devreye girmemiş durumda. Şimdi nem değerini biraz daha yükseltmek istiyorum, cihazın çalışmasını görmek için. Buradan nem değerini %60'a getirene kadar çalışmasını istiyorum. 11 saniye çalışma, 11 saniye durma ile nemi %60 seviyesine getirecek.
Resetledim ama makine
Hatlarımız ıslaklığın önemli olmadığı, olur da ıslaklık yaparsa, ıslaklığın önemli olmadığı böyle bir noktada bir tane püskürtücü uç.
Ona göre ayarlar.
Dijital baskı makinesinin tam buraya kumaş konulacağı için bu bölgede ıslaklığın olmaması bakımından bu bölgeyi boş bırakıyoruz. Hemen buraya atladıktan sonra bir püskürtücü uç daha.
Morfan modülü falan yazıyor muyum burada?
Yine olur da ıslaklık yaparsa ıslaklığın önemli olmayacağı noktalara
Testi mi? Direkt yazdır de.
toplam 12 tane püskürtücü uç koyuyoruz.
Bekle. Bir daha mı deneyim?
Buradaki tavan yüksekliğimiz çok fazla olmadığı için
Şeyi vermiyor. Bizde şu an değil mi? 2 dakika ben verelim onu.
uçları tavandan bir nebze aşağıya koyup uçların yönünü yukarı doğru çeviriyoruz. Böylelikle püsküren su zerrecikleri havada daha fazla mesafe kat ediyor ve buharlaşıyorlar.
Aleykümselam.
Nemi yakalayana kadar atıyor demek.
Yüksek yüksek de herhalde deneme amaçlı.
Yazdırıyorum.
Tamam, yazmıyor sen onu. Bir onu kapat. Bir home aldım, run de.
Home aldım diyor şu anda.
Ha, aynen gözüküyor da home aldım diyor.
Filtre grubumuz, çeşme bağlantısı, makinenin arka girişleri.
Gördüğünüz gibi biraz önce ayarladığımız %60 değerini yakaladı ve sistem devre dışı kaldı. Ne zaman ki düşecek, %58'e düşecek, o zaman tekrar devreye girecek ve tekrar nemi %60'a çıkartacak. Ama bizim hatta 61'e çıkardı. Bizim istediğimiz nem değeri %55 olduğu için tekrar set değerine giriyoruz. Buradan biz nem değerimizi %54'e düşürüyoruz. OK'ye basıyoruz. Aslında bizim istenen nem değerimiz %55. 50-55 aralığı yani daha doğrusu. Bu yüzden sistemimizi bu aralıkta çalıştırıyoruz.